Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Akinator oynuyoruz. Bugün şeyleri birleştireceğiz. Ya FNAF ya da bir de FNAF karakterlerini birleştireceğiz işte. Şimdi karakterin kötü biri mi? Evet. İlk ben Trap'ten başlıyorum. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin mavi renkte mi? Hayır. Şekilde hayvan şeklinde. Evet. Patates desem evet. Karakterin bir ayı mı? Hayır. Karakterin tavşan mı? Evet. Yeşil renk mi? Evet. Karakterin hiç evlendi mi? Evet. Çünkü Middle yaptın ya. Ben Trap. Karakterin Breakdown. Kır saçları var mı? Hayır. Karakterin mor mu? Evet. İsim bir de böyle tövbe tövbe. Adana mı? Hayır. İnşallah benim yaptığım gelmez. Ben Trap. Doğru. Evet.
A.
Fırlat. Aa, şimdi. Arkadaşlar reklam girdi. Aradaki Akinator da olur. Geç. Geç. Benim ayarımı bastı. Hadi almışık böyle de zaten. Karakterin korku türünden evet. Karakterin bir oyuncak mı? O Playtime'dan sonra robot mu? Evet. Bir ayı mı? Şimdi Freddy'yi soracağız. Evet. Rock yıldızı mı? Evet. Kötü bir eşya mı? Yeşil mi? Hayır. Seri katil? Hayır. Hayat kurtaran mı? Karakter hayat kurtaran? Evet. Glamrock Freddy. Evet. Ama sonra hepsini aldık zaten.
Efe başka oyunlar daha son.
Tamam. Sana sonraki soracağım sonraki bölümde. Sana Glamrock Foxy'yi de sorduk arkadaşlar. Ama onun da şey yapmıyor. Glamrock Foxy benim en sevdiğim karakter. Foxy. Tabii Foxy'yi ben severim zaten. Ama pembeler dışında Mangle falan. Mangle sevenler vardır ama. Evet.
Ne gibi Culfa'nın üstündeki
Tamam. Anda videodayım. Arkadaşlar. Aslında Mangle'ı ben pek sevmiyorum pembe olduğu için. Ama sevenleriniz... Durun arkadaşlar, bekleyin. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Freddy sormuş muydu? Nerede? Ha, şimdi şeyi soracağız arkadaşlar. Roxy and the Wolf. Roxy'yi soracağız. Evet. Şekli hayvan şekli. Evet. Karakter yok. Patates Freddy hayır. Aa evet. Evet dedim bana. Gası var mı? Ne biçim şey? Zaten. Evet, kurtlarla alakası var. Tek şeyin şeyi var. Çıkanın <laughs> alakası. Saçı var mı? Evet. Karakterin devlette mi bağlı? Hayır.
Ben açacağım.
Roxy and the Wolf.
Roxy'yi de severim. Hala bilen Mangle'ı sevmeyenler vardır ama işte ben sevmiyorum diye illa yani sevmeseniz de. Ama tek ben seviyorum. Herkesin şeyleri farklı arkadaşlar. Yani. Ben kardeşim de şeyi sevmiyorum. Chica'yı. Bir de ben mavi rengi seviyorum. O da başka rengi. Benim sevdiğim renkleri sevmiyor. Her insanın şeyleri farklı olabilir. Kardeşi olsa bile. Five Nights at Freddy's'ten mi? Hangi karakter soralım şimdi? Hangi karakter soralım? Bir düşüneyim. Montgomery Gator. Monty'yi soruyoruz. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
İstediğiniz zaman atın yani. Yani işte bizim de isterseniz atın. Bizi eğlendirmek için çekiyor sadece. Ne abone olmamız için değil yani. Ne umurumda değil. Tek eğlenmek için çekiyorum. Tabii bak yok artık. Yeşil renk evet. 40 yaşından büyük mü? Hayır. Farklı ülkelerde mi? İnşallah hemen Montgomery Gator. Doğru. Aa, onu ilk defa yapmışız. Think before you pull. O ne? Hadi bakalım. Karakterin kadın mı? Evet, bu sefer Glamrock Chica'yı soruyoruz. Evet. Rock yıldızı mı? Evet. Evet. Gagası var mı? Evet. Twitch yayıncısı mı? Oha, hayır. Ama çok pizza yer. Glamrock Chica. Arkadaşlar sizinle beraber FNAF'la FNAF Security 5'le ilgili bir şey dikkate alınacak bir şeyler çekmemizi istiyorsanız çekebiliriz. Yoksa Akinator'la ilgili bir şey yapalım. Yoksa FNAF'la ilgili bazı şeyler mi yapalım? İşte anladınız. Nasıl desem işte. <laughs> Unuttum ya, aklım karıştı, kafam karıştı. Ya karakterlerde gizli bir şeyler. Gelecek mi, yakına gelmeyecek mi bakarız.
Ben ön basıyorum. Karakter bir kadın mı? Hayır. Soruyu soralım. Bonnie. Var. Evet. Ayı mı? Hayır. Yeşil renk mi? Hayır. Tavşan mı? Evet. Hiç karakterinden mi? Evet. Rock yıldız mı? Evet. Mor YD'si var mı? YD'si derken mor animelerine yapmaya çıkar. Evet. Glamrock Bonnie. Onu almıştık. Tamam. Ama çok sıkıcı şeyler ya. Direkt lan. O hard. Heh. Şimdi son karakterimizi soruyoruz. Son iki karakter kaldı. Glamrock Fox. Karakter kadın mı? Hayır. Onu zaten bugün yaptım. Video çekmeden önce. Robot mu? Evet. Hayır. Tavşan değil. Ayı da değil. Yeşil mi? Hayır. Freddy ama evet. Önüne bağlantısı var yok. Rock yıldızı mı? Evet. Karakterin kadın mı? Hayır. Korsan mı? Evet. Götür bir mi? Götür bir mi? Yani evet. Tilki mi? Evet. Tamam. Karakterin gece ile bağlantısı var mı? Hayır. Öldürüldü mü? Normal. Hayır. Glamrock Fox. Evet. <laughs> Arkadaşlar geldim. Şimdi şey söyleyeyim. Beni. Evet. Hayır. Anne mi? Hayır. Espri hayır. Araba şeklinde mi? Evet. Arabası var mı? Hayır. Yeşil renk mi? Hayır. Tavşan mı? Evet. Beyaz mı? Evet. Beş mi? Evet. Demirden mi? Hayır. Nasıl sen lan? Beni, evet. Onu ilk defa mı yapmışım? Bir şey bakayım. Kedi mi var lan?
Now I tell you a way you can get Open this game and play for fun.
Yok, kedi mi? Yok. Aa, günden geliyor. Bizim şeyden tırmanıyorlar arkadaşlar.
Automatically
Şimdi arkadaşlar şey soracağım. Stop botları, stop bot. Ten tanıma hayır. Robot mu? Evet. Kahve rengi mi? Hayır. Hayır mı? Hayır. Yeşil renk mi? Hayır. Burayı mı? Hayır. Evet, mavi renk mi? Hayır. Pençeleri var mı? Hayır. Bir oyuncak mı? Hayır. Kutusundan mı? Evet. Robot mu? Evet. İki bacak Mi? Yürümek mi? Hayır. Müzikle alakası var mı? Hayır. Elleri var mı? Evet. İsmi karakterin ismi bir sayı mı? Hayır. Beyaz mı? Evet. Müzik yapıyor mu? Hayır. Sigara içiyor mi? Evet. Asıl mı? Hayır. B mi? Hayır. Karakterin değer verdiğim biri mi? Hayır. Bir insan mı? Hayır. Ayakkabı giyiner mi? Hayır. Bir iskelet mi? Hayır. Futbol oynar mı? Beni çıkmasın. Karakterin kız mı? Hayır. Mı? Hayır. Bacakları var mı? Yok. Çıkar nereye gidiyorlar? Karakterinin adını biliyor musun? Biliyor musun? Evet. Robot mu? Evet. Esas Freddy mi? Evet. Hayır mı? Hayır. Taşı mı? Hayır. Yeşil renk mi? Hayır. Mi yürümektedir? Hayır. Parmakları var mı? Evet. Müzikle alakası var mı? Hayır. Sekiz bir mi? Evet. Dev mi? Hayır. Değer verdiğin biri mi? Hayır. Kasaba mı? Hayır. Ayakkabı giyiner mi? Oha, hayır. Elektrikle ilgisi var mı? Öldüm beni seviyor mu? Hayır. Kötü biri mi? Hayır. Bir öğrenci rolünü mü oynamak? Hayır. Karakter mı? Hayır. Karakter var mı? Hayır. Tombala oynar mı? Yok. Uçabiliyor mu? Karakter insan mı? Hayır. F B B. Ha, çok şükür. F what the hell? Stop it adam. Yani. Onu soralım. Şimdi bir şey müzik var. Ne. Boynumu kıtlattım. Arada ben boynumu kıtlatabiliyorum. Parmaklarımla. Alışkanlık. Kıtlatmayı seviyorum ben. Biraz siyah Evet. Robot mu? Evet. Karakter iskelet mi? Hayır. Yeşil renk mi? Hayır. Bir hayvan mı? Hayır. Karakter sarı mı? Hayır. Küçük mü? Hayır. Müzikle alakası var mı? Evet. Örümceklerle bağlantısı var. Oo, çok güzel. Karakterini çok biliyorum. Evet. <laughs> DJ müzik var. Allah. Ben bundan nefret ediyorum. Evet, hayır. Rock şarkıcısı mı? Hayır. Altında yemek mi? Evet. Hayır. Ayakkabı giyiyor mu? Evlat sesi olabilir. Hayır. Evet. Müzikle alakası var mı? Evet. Okuyor mu? Evet. DJ mi? Evet. Boyu kısa mı?
Diyeceğim müzik lan. Yani ağzını neyse koyayım. Oha. Bu ne lan? Lan geç geç. Yani arkadaşlar tam anket yayınlayabilirim. Belki öğrenirsem anket yayınlamayı. Akinatorlarla ilgili çekelim yoksa şeyle ilgili mi? FNAF'la ilgili gizli şeyler mi? Bilmediğimiz şeyler. Siz ikinizden birinizi seçin. Hadi görüşürüz ve bay bay.